<laughs> Artık planlarımı gerçekleştirmenin vakti geldi. Dünyayı patlatacağım bomba hazır. Unutmadan bombayı koyduktan sonra dönüşte yoğurt alın. Akşama ıspanak var. Ha, bir de sakın yoğurdun parasını vermeyin. <laughs>
Kendini safi kötü diye adlandıran bir manyak dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Bir şekilde yap ama bombayı bul yani abi.
Bulayım değil mi? Aa, hayat sana güzel, oradan bul demesi kolay ya. Bomba koymuşlar, dünyayı patlatacaklarmış. Sen cüzdanını gösteriyorsun ya.
Bomba mı?
Kaçma oğlum kaçma. Öf, neyse. Bununla sıkı bir çalışma yapmamız lazım. Aha, orada lan bomba, baksana. Toycan, kendini göstermenin vakti geldi.
İzbandut, saldır!
Vur vur.
Saldır!
<laughs> Ana, adam hakikaten hepsini dövdü ya. <laughs> Vallahi billahi.
Dediğin her şeyi yaptım ama her şeyi adamları bir dövdüm bir dövdüm var ya bir görseydin.
Aferin aferin de. Ben şimdi ne yapsam ya? Şu mavi kabloyu mu kessem acaba? Dur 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 mavi. Gördün değil mi abi? Hiç mevsimi olmamasına rağmen biz kavun olduk. <laughs> Ana, kavun olduk lan biz. Ben niye gülüyorsam?
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar esen kalın.
Nere nere?